Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağız bugün Gülcecim?
Şimdi bardakları süsleyeceğiz. Oh, kaçtı benden.
Bardakları mı süsleyeceğiz?
<laughs>
Resim çerçevesi yapalım mı? Çok güzel böyle ahşap çubuklarımız var.
Evet. Böyle pembe anne. Bak şuna harav alırız. Böyle böyle yaparız. Ama rengarenk olacak. Çünkü renge karar veremeyiz ki.
Hmm, yaparız anneciğim, şimdi başlarız.
Anne. Bantımızı koyduk, üstüne çubukları yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, kağıt bant serdik. Üzerine şimdi sadeleri yapıştırıyoruz değil mi?
Evet, bu kağıt bant değil.
Kağıt bant anneciğim.
Ama masa rengine çok uydu. Anne ya.
Birbirine yakın yakın olsun anneciğim hepsi.
Tamam.
Bak böyle aynı boyda olacaklar ve birbirlerine yakın yakın olacaklar. Şuradan biraz daha aşağıya al. Şunu biraz aşağıya alman lazım. Bak hepsi, hepsi aynı hizada olsun. Tamam mı?
<laughs> Çok az. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bir güzel çerçeve yapıyorum.
Çerçeve mi kalemlik mi anneciğim?
Kalemlik.
Önce kalemlik sonra çerçeve yapacağız değil mi ahşap çubuklardan?
Ama kalemlik renkli olacak.
Şimdi önce bir sade ahşap çubuklarla yapacağız. Ondan sonra renkli çubuklarla çerçeve yapacağız değil mi kızım?
Evet.
Hadi devam et bakalım. Bantımızı serdik. Bantın üstüne yapıştırıyoruz.
Arkasından sen bana yardım ediyorsun.
Hepsini aynı hizada yapman gerekiyor.
Tamam anneciğim.
Aferin kızıma.
İmza atamıyorum ki. Arkadaşlar abim benim futbol oynamayı çok seviyor. Ama aslında benim abim e, şimdi okula gitti.
Evet, bütün malzemelerimizi de burada böyle koyduk. Gülce bize neler yapacakmış bakalım.
Evet bak bunlar rengarenk. Bakın.
Çok güzeller değil mi anneciğim?
Kırmızı bile var ama kırmızı pembeye yakın.
Rengarenk. Çerçeve yapacağız renklerle de değil mi? Fotoğraf çerçevesi.
Evet. Ama fotoğraflarımızı videoda yerleştir.
Devam et bakalım.
Arkadaşlar kışkırtma yapalım diyenler video çekerken beğeni atsın, tamam mı?
Kışkırtma videosu mu?
Evet.
<laughs> Bence daha faydalı şeyler yapıyoruz şu anda. Bak etkinlik yapıyoruz.
Ya hayır.
Çok daha güzel.
Kışkırtma videosu olsun. Ama anne biz tatlı pamuk işi alacağız. Pamuk işi aldığımızda babama çok kötü bir tane kışkırtma yapalım mı?
Devam et bakalım. Bak biraz birleştir böyle birbirine yakın olsunlar. Aynı boyda mı hepsi?
Arkadaşlar temiz geldiğinde babama ben çok kötü bir tane kışkırtma yapacağım.
Diyorsun. Devam et bakalım.
Kaç tane çubuk koydun sayar mısın?
bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane.
Hı. Açalım mı o paketi de? Dur ben sana yardım edeyim.
Evet, açalım.
Şöyle birkaç tane vereyim ben sana. Tamam, şimdi gerisini alalım bu tarafa.
Tamam anne. <laughs>
Aynı boyda olması lazım anneciğim. Bak biraz boy farkları oldu sanki. Son yaptıklarında boy farkı var.
Olmadı ki.
Onları bir düzenleyelim. Devam edelim, tamam mı?
Tamam anne. Evet arkadaşlar, çerçevemiz çok tatlı oldu.
Evet.
Ama annem renkli yapmamız.
Kalemliğimiz.
Ben ama renkli istedim.
Kalemliğimizi böyle yaptık. Şimdi resim çerçevesi yapacağız değil mi kızım?
Evet ama resim çerçevesini çok renkli yapacağız ki.
Çok renkli yapacağız.
Evet.
Çok güzel oldu ama bu da.
<laughs> Evet arkadaşlar, bazı efektimiz.
Koy bakalım. İçine çiçek de koyabiliriz ama kalem koyduk değil mi kızım?
Evet arkadaşlar, benim özel şarkımı söyleyeyim mi?
Çok güzelmiş. Şimdi güzel de bir tane resim çerçevesi yapalım, tamam mı?
O şarkının devamını bilmiyorum ki.
Öğrenirsin anneciğim. Şimdi rengarenk mi olmasını istiyorsun çerçevenin?
Evet, rengarenk olmasını istiyorum. Hadi.
Tamam, o zaman şöyle dur bakalım. Bir dakika aksın biraz.
Soğukmuş.
Hı. Eline değdirmeden koy üstüne. Tamam. Şimdi biraz da şuraya.
Şimdi turuncuyu koyacağım. Aa, sarı kaydı.
Hadi bakalım koy turuncuyu da. Tamam, şimdi diğerini yeşil mi yapacaksın? Aşağıya da yeşil.
Yeşil değil bak, kırmızı.
Kırmızı mı? Tamam, şöyle biraz birleştirelim şunları ama ayrı ayrı oldular.
Ortaya da anne.
Uzayacak, uzanacak mı şimdi oradan oraya? Yap bakalım. Açısını değiştirdim çünkü bayağı. Bunu biraz böyle yaklaştırırsak evet.
Ay olmadı.
Evet, bu şekilde olacak.
Bu sefer elim yanmadı. İşte şimdi bir tanecik daha yapacağız.
Evet, çerçevenin arkasını da yapacağız daha.
Şimdi işte şimdi yeşil.
Şimdi yeşil.
Şimdi yeşil aldık. Anne hadi çık buraya. En son moru koyacağım şimdi anne.
Hı, yap bakalım. Yapıştır bakalım hadi.
Farklı farklı olacak.
Silikon kurumadan hemen yapıştırman lazım. Bu tarafa mı?
Hayır anne. Bekle ya.
Tamam, yapıştırdık artık, yapacak bir şey yok. Buraya da mor mu?
Hayır anne, mor en son.
En son. Tamam, hangi renk alacaksın şimdi? Kırmızı.
Koy bakalım. Biraz it.
Hemen soğumaz anne silikon.
Silikon hemen dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika olmadı orası. Heh, böyle daha iyi. Devam et bakalım.
Olamadı. Şimdi ben en son alt demiştim. Mor yani.
Hı, hadi yap bakalım en son ne yapacaksın. Bunların arkalarını da yapacağız değil mi? Süslemelerini de yapacağız.
Evet.
Oldu mu dersin?
Galiba oldu. Bak oldu.
Ha. Galiba bu tarafı olmadı ama bak.
Bir şey olmaz anne.
Şuraya bir, buraya biraz daha sıkayım.
Onu sen yaptın ama.
Dur bir dakika. Değil mi? Benim hatam. Şimdi bir dakika dur. Sıcak olabilir, ellemesem ben ayarlayayım onu. Biraz bastıralım.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben bu arada bir de ilk defa küpe taktım.
İlk defa değil. Uzun süre sonra ilk defa. Değil mi?
Evet. Şunu alayım.
Korkmaya başlamıştın takmaya ama artık takıyorsun değil mi anneciğim?
Evet. Hoppa. Oy.
Hadi devam edelim bakalım.
Bir hepsi.
Durduralım, biraz daha ilerletelim biz videomuzu.
Hayır ya.
Devam edeceğiz.
Lütfen.
Ne yapıyorsun anneciğim öyle? Ne yapıyorsun kızım?
Elime ben şimdi bak böyle ferah yapılıyordu ya. İngilizcesini söylüyorum.
Hmm, nasıl bir şeymiş acaba o? Ben hiç bilmiyorum böyle şeyleri ya. <laughs> Evet, resim çerçevesi yaptık. Kalemlik yaptık.
Evet. Kalemlik de yaptı.
Bugünlük bizden bu kadar. Hadi el salla anneciğim.
Hayır, bugünlük bizden bu kadar değil.
E, yeter. Bir el salla.
Hayır, bir kere, bir kere ben ne demiştim? Videonun başında oyuncaklarımın tırnaklarını boyayacağız demiştim o sırada. Buraya sakladım. Hadi bakalım şimdi açayım. Kendime de süreceğim.
Başka bir videoda yapsak olur mu onu?
Olur ama önce ben bir işimi yapayım.
Oje sürmesen olur mu?
Süreceğim. Ama önce kendime süreceğim.
Bak ya, bak ya, neler de biliyor. Güzel mi oldu şimdi o?
Evet çok güzel. Hani sen hani abimle güzel, ay anne güzel bir tane video çekmişsin. Hani senin tırnakların e, ay. Tırnakların hani senin e, bu renkteydi ya. Ben bu ojeyi sürüyorum.
Hmm.
Ben sürmüştüm.
Peki. Peki hadi bakalım.
Bugün okulda sürmek bana iyi, iyi oldu.
Kapatıyorum videoyu. Bir şey söylemek ister misin?
Tamam. Su yok. İşte isterim ama
İste bakalım. Hadi söyle bakalım o zaman. Kapatıyorum videoyu.
kapama.
Aa, bu işte olmaz, silmemiz lazım.
Bir şey olmaz.
Bebeklerime sürdüğümüz anı da çek anne. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı unutmayın.
Hadi bakalım sen videonu şey yap. Ee, tırnaklarını bitir. Sonra çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kalın de.
Hoşçakalın.